SPK'NIN YATIRIM HİZMETLERİ VE FAALİYETLERİ İLE YAN HİZMETLERE İLİŞKİN ESASLAR HAKKINDA TEBLİĞİ UYARINCA YAYIMLANAN UYARI NOTU. Bu programda yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir ve yatırım tavsiyesi değildir. Burada yer alan yorumlar bu kanalın kişisel görüşlerine dayanan analizlerden oluşmaktadır. Buradaki yorumlardan yola çıkarak yatırım yapan kişilerin kararlar ve ticari amaçlı işlemlerden doğabilecek zararlardan bu programı hazırlayan ve size sunan kişi ve kanal hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmemektedir. Burada yer alan düşünce ve yorumların hiçbir bağlayıcılığı yoktur.
Kripto Para Ülkesi kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Matic'in yani Polygon'un analizini yapacağız. Ama asla yatırım tavsiyesi içermez. Kanalımız yatırım tavsiyesi içermemektedir. Vakit kaybetmeden hemen incelemeye geçelim. Şöyle incelemeye geçtiğimizde fiyatımızın şu iki trend çizgisi arasında gidip geldiğini görebiliyoruz 4 saatlik bazda. Bizim için son 4 saatlik bazda önemli olan fiyatımızın şu üst trendi, şu paralel kanalımızın üst trendini kırması gerekiyor. Yükselmesi için şu üst bölgesini kırması gerekiyor. Daha önce yapmış olduğum analizleri sizin için paylaşayım ilk önce. Şuraya baktığımızda bir omuz, baş ve omuz formasyonunun oluştuğunu görebiliyoruz. Hedef bölgemiz bizim için şu mavi alandı ve burayı gördüğümüz gibi mükemmel ötesi bir şekilde test etti. Akabinde bir yay formasyonu oluşmuştu ve yay formasyonumuzun hedefi de şu kapalı maviyle gösterdiğim yerdi. Yani şu bölge, şu bölgeye de gördüğümüz gibi iğnelemeler olmuş ama burayı geçemedi. Eğer burayı geçerse bizim için %7'lik 8'lik bir getiri sağlayabilecek bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Son 4 saatlik baza baktığımızda da fiyatın şu üst trendi kırmaya eğilimli olduğunu görebiliyoruz. Yani kırmaya çalışıyor. Eğer kıramazsa burada bir tekrardan tepki satışları olup tekrardan 1,5 seviyelerine düşebilir veya daha aşağılara da gidebilir. BTC'nin hareketine göre her an her şey olabilir. Bu yüzden arkadaşlar bence stop kullanın işlemlerinizde. Stop bizim garantimiz gibi çalışıyor. Yani stopsuz işlemler yani gerçekten çok büyük risktir benim için.
Buraya baktığımızda da fiyat eğer şu üst trendi kırarsa fiyatın 1.81 seviyelerine gelebileceğini ve akabinde 1.95 seviyesi olan direnç noktalarına gelebilir ve gerçekten %7'lik 8'lik bir getiri ile bizi mutlu edebilecek bir potansiyele sahip. Ama düşerse de 1.62 noktası, 1.5 noktası ardından daha düşük seviyeler de gelebilir. Bu yüzden bence stop kullanmalıyız. Analizim bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni gelişmelerden anında haber olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Herkese tekrardan iyi günler dilerim.